Merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de yine sizin karşınıza geldim. Anlık enerjini, kolektif, genele bütünün hayrına olmaksızın iletişimi olmayan, ayrı, dargın ve küs olanlar için bir açılım yapmaya karar verdim arkadaşlar. Tabii ki anlık enerji, hani sonsuz bir bakım yok dediğim gibi. Her fırsatta ben bunu dile getirmeye çalışıyorum ve bu açılımlar bireysel değil, kolektif genel için. Uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Tabii ki beğeni, abone olalım ve yorumlara katılırsak çok çok sevinirim. Eğer sizin de istediğiniz herhangi bir konu varsa Demet Hanım şu açılımı yapın. Tabii ki memnuniyetle yaparım. Evet arkadaşlar. Şimdi küs, ayrı, dargın, iletişimi olmayanlar için bir açılım. Yine benim normal klasik pembiş kartlarımla ve konuşturma kartlarımla seçtim. Bakalım bu ayrı olduğunuz, küs olduğunuz, dargın olduğunuz kişi bakalım sizler için neler düşünüyormuş ve gerçekten yakın bir zamanda bir eyleme adımı olacakmış. Öncelikle kılıç ikilisiyle başlamak istiyorum. Bu insanın ikilemli bir durumlara, vaziyetleri olabilir. Maddi, manevi ve imparator kartıyla geleneksel bir insan, yani geleneklerine, göreneklerine bağımlı bir insan. Ben diyor, ben geleneklerime bağlı bir insanım diyor. Yani beni böyle kabul edersen diyor. Güneş kartıyla biraz egoist bir insan, egolu bir insan ama sizi de çok seviyor. Mahkeme kartıyla akabinde geldi, bir eylem adımı oluyor. Yani düşünüyor. Yani eyleme geçmiş ama dediğim gibi kılıç ikilisi. Çünkü asılan adam geldi maalesef gelecek kartıma. Asılan adamla biraz daha zaman var diyor. Tam yani elini mesajlar atacak veya sizi aramaya elini basacak tuşlara, dur diyor. Ben gelenekselim, görenekselim, belki birçoğunuzun evli, yani aklınızdaki insan. Birçoğunuzun dediğim gibi bu genel kolektif bireysel değil arkadaşlar. Benden bireysel açılım için WhatsApp numaram biliniyor zaten. Her defasında söylüyorum bunu. Diğer videolarımda hep var. Mesaj çekerek arkadaşlar benden randevu alabilirsiniz. Diyor ki ben gelenekselim, görenekselim, ben geleneğime bağlı bir insanım. Ha, seni unuttum sanma. Seni gerçekten terk ettiğimi sanma.
Yani kafamda eylem adım var fakat biraz daha zamana var. Yani biraz daha diyor zaman ver bana diyor. Ve ikinci satıra geçtiğim zaman diyor ki seni bolluk bereketi içinde görüyorum, verimli görüyorum fakat seninle bazı konularda çatıştık diyor. Bakın değnek beşlisinde bazı konularda uzlaşamıyoruz çünkü İmparator kartıyla geldi. Bu insan biraz narsist, öfkeli, sinirli, agresif bir insan da olabilir. Ve para yediğinizine diyor ki ben biraz daha yani kalacağım. Bakın eylemi olmayacak bir müddet daha. Zaten yukarıda asılan adamlarla bunu gördük. Biraz daha eylemsiz kalacak. Yani ben düşüneceğim diyor. Düşün bakalım sevgili eriller. Genellikle beni kadınlar seyrettiği için ama eriller de yani erkekler de seyredebilir arkadaşlar. Ama bir eyleme adımı muhakkak olacak. Bakın gelecek kartlarım çok güzel çıktı. Kupa dokuzlusunda gerçekten bu insan size eyleme adımı olacak. Ayrıca bu insan çok keyfine çok düşkün. Todosunu böyle gevşete gevşete. Ama bir eyleme adımı muhakkak olacak. Sevgisi var. Ve para üçlüsü diyor ki sizi her yerden gözetliyor. Her yerden sizi gözetliyor arkadaşlar. Yani eğer engellemediyse ama engelli varsa şayet ona da bir video çekeceğim. Yani engeller kalkacak mı diye de bir video çekeceğim arkadaşlar. Eğer engelli varsa da hani ortak arkadaşınız varsa ya ben filancayı işte nasıl işte Ayşe nasıl, ne yapıyor, ne ediyor hani diyemez arkadaşına, ya ben bunu engelledim de işte diyemez, gururuna yediremez. Çünkü burada ne dedim? Çok egolu bir insan. Yani güneş kartım aslında çok olumlu bir karttır ama bu bakımda biraz egolu, biraz dediğim gibi yani narsist bir yapıya sahip arkadaşlar. Ama eylem adımı olacak mı? Evet, kesinlikle olacak ve konuşturma kartlarıma geldiğim zaman hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim diyor. Bakın arkadaşlar yani size az evvel de ne dedim? Bu insanın iklimleri var dedim. Maddi manevi, belki evli, belki çok borcu var, belki dediğim gibi kavga etmişsiniz ayrılmadan önce. Hala hazırda bir ilişkiniz de varsa veya yolunda gitmeyen bir ilişki varsa biraz tartışmacı, biraz kavgacı bir yapıya sahip değnek beşlisiyle. Ama sizi her şeye rağmen seviyor, her şeye rağmen aklında, gönlünde mahkeme kartıyla yani bir eylem adımı hamlesi olacak ama diyor ki biraz diyor sabır diyor, zaman diyor. Ama aynı zamanda bakın arkadaşlar bu insan eğer evliyse, boşanma davası varsa ben bunu da söylemek istiyorum. Dediğim gibi bunlar kolektif açılım. Yani neye uyumlanıyorsunuz onu alın. Bireysel değil bu bakım. Yani bunlar kolektif. Eğer kimileri evliyse, ya boşanma davası varsa eğer, ha bu siz de olabilirsiniz gerçi. Yani biz İşte anlaşamıyoruz, boşanmak için dava açtık hani gibi gibi. O zaman da dediğim gibi asılan adamla bu boşanma erteleniyor arkadaşlar. Evet, bunu da söyleyeyim. Eğer bir boşanma varsa gerçek hayatta bu boşanma erteleniyor. Çünkü sizi hala seviyor. Ha öyle bir şey yoksa, eğer başka şekillerdeyse, hani o insan başka biriyle evliyse maalesef arkadaşlar boşanamıyor. Biraz daha zaman vakit harcıyor ama seni ben her şeye rağmen çok seviyorum, kaybetmek istemiyorum diyor. Ama biraz zamanı var diyor. Kimileriniz de maalesef arkadaşlar bu görüşme olsa da, yani eylemi adımı olsa da bu şahsın istediğiniz gibi olmayabilir. Eğer evliyse, eğer boşanamıyorsa bu adam size gelsin ne gelmesine, mesaj çeksene çekmesine, engeli açsana açmasına. Şimdi dediğim gibi hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim yani. <clears throat> Ama diyor ki rüyalarımda seni görüyorum. Aa, rüyalarında görsen ne, görmesen ne arkadaşım. Sen ilk önce bağlı olduğun bağlantılarını bir kopar. Eğer bizi gerçekten seviyor düşünüyorsan. Ve son kartım diyor ki hiç <clears throat> her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum var diyor. Hadi bakalım, inşallah hala umudu varmış. Ne diyelim arkadaşlar, ve sizi rüyalarında görüyormuş. Ama aynı zamanda diyor ki hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim. O deminki söylediğim arkadaşlar, bu insan herhalde evli birçoğunuzun yani. Hani deste seçini açmıyorum genellikle enerji bölünmesin diye ama bu deste seçini oldu sanki. Bu yani bu kişi kimileriniz için evli, boşanamıyor da ne sizden vazgeçiyor ne ondan vazgeçiyor. Diyorum yani eğer sizi gerçekten oyalıyorsa, ki asılan adam çıktı. Eğer oyalıyorsa herkes kendi önüne, tak sepeti koluna arkadaşım dersin yani. Bu kadar yani bir yıl, bir ay, bir ömür, bir asır beklemenin de kimse kimsenin nefesi, oksijeni değil. Evet, bu bakım böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi kolektif uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Bireysel için bana WhatsApp'tan ulaşıp randevu oluşturabilirsiniz canlarım. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.